Gafil, hangi üç asır, hangi on asır? Tuna ezelden Türk diyarıdır. Bilinen tarihler söylememiş bunu. Kalkıyor örtüler, örtülen doğacak.
Dünyada olsa şarkıyla Türküz türkü çığırırız. Nerede olsak savaşırız, Türküz türkü çığırırız. Türküz Türkler yoldaşımız, hesaba gelmez yazımız. Türküz Türkler yoldaşımız, hesaba gelmez yazımız. Nerede olsak savaşırız, Türküz türkü çığırırız. Nerede olsak savaşırız, Türküz türkü çığırırız.
Dinleyin, dinleyin sesini doğan tarihin. Aydınlıkta karaltı, karaltıda şafak. Yalan tarihi gömüp doğru tarihe gidin. Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, Avrupa'nın Alplerinde Oğuz torunları. Doğudan çıkan biz, nerede olsa, ne olsa kendimizi biliriz. Türk sadece bir milletin adı değil, Türk bütün adamların birliğidir. Ey birbirine diş bileyen yığınlar, ey yığın yığın insan gafletleri, yırtılsın gözlerdeki gafletten perde, hakikat nerede, ne mutlu Türk'üm diyene.
Dünyada olsa şarkıyla Türküz türkü çığırırız. Nerede olsak savaşırız, Türküz türkü çığırırız. Dünyada olsa şarkıyla Türküz türkü çığırırız. Nerede olsak savaşırız, Türküz türkü çığırırız. Türküz Türkler yoldaşımız, hesaba gelmez yazımız. Türküz Türkler yoldaşımız, hesaba gelmez yazımız. Nerede olsak savaşırız, Türküz Türkler çığırırız. Nerede olsak savaşırız, Türküz türkü çığırırız.
Düşmanın ülkesi viran olacak, Türkiye büyüyüp Turan olacak.